Arkadaşlar, bu sadece bir film değil, bir manifesto. Üstelik tek bir telefonla ve tek vizyonla. S yirmi beş Ultra ile sinema tarihine geçeceğiz diyorum size ya.
Senaryoda ağır çekimde yanan bir araba uçuruma yuvarlanıyor. Onu nasıl çekeceğiz?
Nasıl çekeceğiz ne demek ya? Ultra yavaş çekim modu sayesinde. Bak böyle pıt pıt atan kıvılcımlar var ya, onları gıcır gıcır göreceğiz. Ya Fellini kıskanacak diyorum.
Fellini kıskanacakmış. Peki gece çekmeyi planladığın, bir de gece çekimi yapacakmış bir de. Neydi o? Heh. Uçan ahtapot sahnesi.
Ver lan ahtapotumu. Sürekli moral bozuyorsun. Düşük ışık performansı şahane diyorum. bir nokta yedi diyafram sayesinde var ya böyle yıldızlar gibi her şeyi pırıl pırıl göreceğiz. Üstelik nightography teknolojisi var. Geceyi gündüze çeviriyor. Hani ahtapotun karnından çıkan canavar var ya cam gibi olacak. Grensiz ve nazarsız. Ne oluyor ya?
Ama
Göz mü?
hem de ne göz.
Arkadaşlar bu iş böyle bir şey değil ya.
Abla bak.
Oo. Ben bu yaşa kadar iyi gelmişim ha.
Ya. Tamam da peki benim aydaki evlilik sahnem o ne olacak? Yani ayı nereden bulacağız?
Canım benim. Space Zoom yüz X sayesinde böyle bir gideceğiz lak aydayız. Bu ayın görünmeyen karanlık yüzü var ya, seyirciye biz onu vereceğiz. Orada bir yerlerde aşk var ve biz o aşkı bulacağız ya.
Dolunay aşkına. Bu ne şimdi ya? Daha iyisi olabilirdi.
Bunun daha iyisi nasıl olsun ya? Çevir varsa.
İşte şimdi oldu. Evet.
Bir de karakterin gözyaşlarıyla dolu bir monoloğu var ama ultra geniş açıda.
Evet. Duyguyu bozmadan alanı genişletiyoruz. Çevresel baskıyı da kadrajın içine dahil ediyoruz. Sonra yüzüne bir zoom, gözyaşları derken Bergman'ı ağlatacağız. Söz size. Gözyaşı. Gözyaşı.
Ay dur bir dakika. Ah, tamam şimdi oldu.
Oldu mu şimdi?
Ya sen bizi kandırıyor musun yoksa biz sana inanıyor muyuz ben bilemedim.
Kandırma yok arkadaşlar. Bu bir davet. Üstelik imkansızı gerçekleştirmeye bir davet. Hem de sadece tek bir telefon kullanarak.
Take üç.
Tamam çık. Bir kamera, bir hayal. Şimdi sıra sende. Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra ile sen de film maratonuna katıl. Yeteneklerini göster, büyük ödülü kazan.
Galaxy Ultra Kısa Film Yarışması başladı. Son başvuru yirmi yedi Mayıs.